Uzun yıllar önce başlayan isim e, Sayın Şansal Büyüka olduğu için Şansal abi kariyerin başından itibaren diye e, başlamayacağız tabii ama çok
Hangi işi yaparsanız yapın, iyi yapmaya çalışın. Ben biraz da gazeteciliğe yönelik söyleyeyim. Sanıyorum zaten iletişimciler herhalde çok aramızda. Bir de pes etmemek gerekiyor. Kolay işi yaptınız mı sıradanlaşıyorsunuz. Zor işe asıldınız mı sıra dışı oluyorsunuz, fark ediliyorsunuz ve de öne çıkıyorsunuz. Çalışmanın saati vakti olduğuna hiç inanmadım hayatım boyunca. İşe asılmak lazım, pes etmemek lazım. Hele genç yaşta daha da fazla koşmak lazım. Güç yerindeyken, mantık yerindeyken, akıl çok iyi çalışırken bunların hakkını vermek lazım.
B M W ile yola devam etmemizin sonucuna vardık ve tabii ki de anlaşmayı yaptıktan sonra bir sürü haber çıktı. İşte B M W ile kariyerini bitireceksin, işte şampiyonu olamayacak bir motorla niye kendi kariyerini riske atıyorsun diye. Tabii aslında bu şöyle anlatabilirim, yani beni strese soktu. Aslında bir yandan da farklı bir kaf-, kafa yapısıyla sezona başlamış oldum ben. Tamamen farklı bir mentalle. Çünkü e, öyle bir şeye imza attık ki kimsenin bize inanmadığı, güvenmediği, yani tabii ki de o bugüne kadar marka, e, hiçbir şekilde başarısı yoktu. E, orada bizim bir şey yapmamız gerekiyordu. İnsanlara veyahut da, e, o dünyaya bir şey, e, göstermemiz lazımdı. E, kanıtlamamız gerekiyordu. Ve tamamen farklı bir man-, mentaliteyle ben o sezona başladım. Yani ben şuna inanıyorum biraz da aslında. Yani, e, kimisinde gerçekten çok yetenek var, kimisi çok iyi, çok hızlı ama, e, kafa yerinde olmadığı zaman, e, bence her şey tamamen boş. Ben onu gördüm bu sene. Yani motor çok iyi değil. Yani motor o yarıştığım yerin en iyi motoru değil. Ama ben öyle bir kendimi hazırlamışım ki psikolojik. Yani o motordan harikalar yarattık. Bambaşka bir seviyeye getirdi beni. Ee, yani çok değerli bir dünya şampiyonluk elde ettik. Yani dünyaca ses getirdik aslında. E, tabii ki de bizim ülkemizde birazcık kıymeti bilinmiyor. E, birazcık futbol daha fazla öne çıktığı için. E, benim aslında tamamen kariyerimin tam böyle değiştiği yer nokta iki bin on dokuzda e, Dünya Şampiyonası'nda yarışıyorken iki bin on dokuzdaki ilk aldığım birincilik. E, Fransa'da almıştım. on yedinci sıradan start alıp yarışı birinci bitirmem aslında E, benim Yamaha'yla fabrika, e, takımıyla anlaşmamı sağlamıştı. Ve daha sonrasında da iki bin yirmide dünya şampiyonu olmuştuk. Yani iki bin on dokuzdaki o, e, birinciliği elde etmemiş olsaydım ki benim için de çok değerli bir birincilik. Dünya şampiyonasındaki ilk birinciliğim de benim orası. E, orası benim bütün kariyerimi değiştirmiş oldu.
Aslında şartlar sizin için yeterince iyi görünmüyor olsa dahi, etrafınızdan aslında arzu ettiğiniz desteği görmeseniz dahi, e, devam etmeniz, yani içinizdeki inançla devam etmeniz gerektiğinin örneğiydi. O yüzden, e, o ikisini birleştireyim istedim.
E, dolayısıyla
Tuncay kolay futbolcu muydu hocam?
ya e,
Hocam öncelikle Şansal abi burada tabii ki. Onunla beraber sizlerden ve herkesten özür dilerim. Antrenmandan kaçıp geldim. Taktik antrenmanı vardı. Kariyer planlamasıyla alakalı şunu söyleyebilirim. Maalesef ülkemizdeki en büyük problemlerden biri yeterli görüyoruz. Her platformda eğer yeterli görmezsek o zaman işimiz daha kolay olur.
Önemli, kısa ve öz bir.
Bu bir oyun zaten. <clears throat> Bunun hatalar zincirinde olduğunu bil- bilirseniz, ben oynarken de hocam bilir, Şansal abi daha da iyi bilir. Hiçbir zaman hakemlerle problemim olmadı. Evet, kırmızı kart yedim ama o da bilinçsiz bir şekilde ve seyircisiz oynanan bir maçta yedim. O yüzden ben hakem konusuna hiçbir zaman değinmedim. Değinmek de istemiyorum. Bizim amacımız şu olmalı. Biz ülke futbolunu nereye getirebiliriz? Daha iyi ne olabilir? Soralım Şansal abi, o dönemki futbolla şimdiki futbol arası biz ileri gideceğimize geri döndük. Yani on beş yıl geriye döndük bence. Hakemler üzerinden konuşuyoruz hep. Biz hakemlere yardımcı olmuyoruz ki, olamadık da. O yüzden bu problemi hep konuştukça bir yere varamadık, gitmiyor da. Ee, dediğim gibi benim hakemler konusunda hiçbir zaman yorumum olmadı. Hata yapmıştır, art niyet vardır, bilemem onu. Ben oyuna bakarım. Oyun bize keyif veriyor mu? Vermiyor maalesef. Kültürümüzü kaybettik, o futbol kültürümüzü. Onu geri kazanmalıyız diye düşünüyorum.
hakemken bile V A R'ı tasvip eden bir insan değildim. E, çünkü on ikinci kuralda ilk faul ve fena hareketlerin ilk paragrafı şudur. Hakemin takdirine göre aşağıdakiler olur ise cezalandırılır. on kusurlu hareketten bahsediyorum. Dolayısıyla yoruma açık pozisyonlarda değil kırk yedi tane hakemin, yani buradaki arkadaşların kırk yedi hakemin içinden bile bir pozisyonda farklı farklı yorumlar çıkar. O zaman salt doğruyu bulabilmenin imkanı yoktur. Çünkü futbol yoruma açık bir oyundur. Kuralları yazılmış, yorumlanan bir oyundur. Dolayısıyla V A R'ı sadece teknolojik anlamda ben şöyle söyleyebilirim. F E C dediğimiz topun içeri girip girmemesi, ceza sahası içinde mi dışında mı veya offside pozisyonu.
Bunun haricinde sana göre bana göre her zaman pozisyonlar değişebilir. Eğer teknolojiyi bu kadar içeri sokarsak bir yerden sonra hakeme, futbolcuya kameralar takılacak, dronlar olacak, sensörler olacak formaların üzerinde. Yirmi sene sonra yapay zeka futbolu ele geçirecek ve insansız futbol oynanacak. Futbol hatalar oyunudur. Zevki, temaşa, gösterisi buna dayanır. O yüzden ben VAR'ın ve teknolojinin kullanması taraftarıyım ama bu kadar futbola <clears throat> sirayet edilmesine karşıyım. Teknoloji çünkü ilerleyen bir şey.
Tuncay hakem ilişkisini göremezsiniz sert anlamda.
O kadar koştuktan sonra nefesi kalmıyordu herhalde.
Kalmıyor, aynen öyle.
<laughs>
Kır- Tek kırmızı kart mı gördüm dedin?